Deniz, yine yaramazlık yapmışsın. Neden öyle yaptın? Bak nasıl biliyorsun suçunu? Kim yaptı? Terliği kim kemirdi? Terliği sen mi kemirdin yoksa Bidik mi kemirdi? Bak göz kırpıyor. Bidik'e atıyor suçu. Bidik nasıl kemirsin? Sen yaramazlık yaptığın için sana sosis yok. Bidik'e vereceğim sosisi. Ha, özür diliyor. Ha, yerine git. Konuşmuyorum ben seninle. Yerine. Yerine yerine. Koltuğa çık. Yere değil, koltuğa, buraya. Heh. İlk önce bir mahkemeye alacağız seni. Hayır, yerine. Bidik'e atıyorsun suçu. Bu mu yedi terliği kemirdi, sen mi? Hı? Kim kemirdi? Bu mu? Bak bak. Sen mi? Kim eğer terliği kemirmeyip uslu durduysa ona sosisi vereceğim. Hayır. Sana değil. Terliği sen kemirmişsin. Bidik'e vereceğim ben sosisi. Bak ona yazık değil mi? Sen yaramazlık yapmışsın. Hayır. Yerine geç sen. Yerine oraya geç. Koltuğa geç. Koltuğa. Daha mahkeme bitmedi. Koltuğa ha. Orada bekle şimdi. Ben hala daha suçluyu bulamadım. Biri benim terliğimi kemirmiş. Neden? Bir daha yapacaksın mı? Yapacaksın mı bir daha? Yapmayacaksın. Söz mü? Söz mü? Tamam o zaman bekle. Söz verdiysen sana inanıyorum. Bir daha söz ver. Tamam. Al o zaman. Bidik'e de verelim, yazık. Bir daha terlik kemirmek var mı? Yok mu?